Anayasa Mahkememizin kıymetli başkanı, Yargıtay'ımızın değerli başkanı, değerli komisyon başkanımız, kıymetli bakanımız, değerli milletvekillerimiz, Danıştay Başsavcımız, Anayasa Mahkemesi Başkan Vekilimiz, Yargıtay Birinci Başkan Vekilimiz, Noterler Birliği Başkanımız, Kamu Baş Denetçimiz, Bakan Yardımcılarımız, Bakanlığımızın kıymetli birim amirleri, Hukuk Politikaları Kurulu üyelerimiz, Türkiye Adalet Akademisi Başkanımız, kıymetli basın mensupları, değerli noterlerimiz, kıymetli meslektaşlarım, Sayın Divan, değerli Yönetim Kurulu, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Türkiye Noterler Birliği'nin 54. Olağan Kongresi için sizlerle bir aradayız. 53.'de de birlikteydik. Burada güzel bir kongre geçirmiştik. Emine Hanım'ın başkanlığındaydı. Bugün de Ahmet Bey'in davetiyle sizlerle beraberiz. Meslektaşlarla birlikte olmaktan memnuniyet duyuyoruz. Ben de noterlik belgesine sahip bir kişiyim. 12.000, tabii 12.020 henüz atanamamış noter. Evet. Sıramız geldi. Ama şu anda tabii başka bir görevimiz olduğu için ancak sizlerle böyle kongrelerde bir araya gelebiliyoruz. İnşallah ileride yine burada meslektaşlarımızla bir arada olmayı Cenab-ı Allah nasip eder. Bu kongrenin ülkemiz için, milletimiz için, tüm noterlerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii geçmiş Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Sağlık, huzur, sağlık içinde, huzur içerisinde, birlik beraberlik içerisinde nice bayramlar geçirmenizi temenni ediyorum. Tabii Sayın Başkanımız bütçe onaylanacağı için ayrıntılı bir şekilde noterlerle ilgili yapılan her şeyi burada anlattı ve birlikte gerçekleştirdiğimiz, özellikle meclise taslaklarını gönderdiğimiz, gerek Adalet Komisyonu Başkanlığım döneminde, gerek şu anda bakanlık döneminde noterlerle ilgili çok sayıda yasal düzenleme ve uygulama hayata geçirildi. Bundan sonra da tabii ki durmak yok, yola devam diyoruz ve daha yapacak çok iş var. Hep beraber noterlik mesleğinin gelişimi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Burada tabii bir memnuniyetimi daha belirtmek istiyorum. Şöyle salona baktığımız zaman delegelerin yarıdan fazlasının, hatta %70, %80'i kadınlardan oluşuyor. Bu memnuniyet verici. Tebrik ediyoruz. Kadın ağırlıklı olması çok önemli ve çok değerli. Yönetim kuruluna baktığımız zaman da yine ağırlık kadınlardan oluşuyor. Bari divanı erkeklerden oluştursaydınız. Elbistan noterimiz olmasa orası da kadınlardan oluşuyor. Anayasanın tabii 10. maddesine pozitif ayrımcılık getirildi. Bu kadar da değil desek olmaz. Gerçekten tebrik ediyoruz. Kadınlara verdiğiniz değer nedeniyle, kadınlarımız bizim baş tacımız. Onlar ailenin direği, hem meslek hayatlarında hem de güçlü aile kurumunun oluşmasında, güçlü toplumun oluşmasında kadınların önemi yadsınamaz. O nedenle onlar bizim baş tacımız ve noterlik mesleğindeki kalitenin de artmasında kadınlarımızın büyük rolü var. O nedenle her birinize çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii Sayın Başkanımız bahsetti. Bu mesleği bizler görev yaptığımız süre içerisinde geliştireceğiz ve bizden sonrakilere daha iyi bir, daha gelişmiş, ihtiyaçlara cevap veren bir meslek oluşturacağız dedi. Evet, doğru. Bizden öncekiler de geliştirmeye çalıştı. Bugünlere getirdi. Noterlik kadim bir meslek. Noterlik sadece bugünün bir mesleği değil. Yani insanlık tarihiyle hatta eşdeğer diyebiliriz. Her çağın tabii kendine özgü bir adalet tasavvuru oluyor. Her medeniyetin bir sözleşme kültürü oluyor. Her milletin bir güven dili oluşmuş tarihsel süreçte. Noterlik işte bu dilin hukukla yazılmış en köklü ve en kadim kurumu. Bin yılların derinliğinden bugüne uzanan noterlik kurumu, yazının güvene dönüştüğü, sözün belgeye büründüğü, anlaşmanın hukukla mühürlendiği bir yer. Antik Mezopotamya uygarlıklarında çivi yazılı tabletlerle başlayan kayıt kültürü, Roma'da tabellion adı verilen belgelerin düzenleyicileriyle kurumsallaşmış, zamanla Orta Çağ'da Batı Avrupa'da noterlik resmi bir kimlik kazanmıştır. Ancak bizler için noterlik mesleği sadece Batı'nın hukuki gelişimiyle değil, kendi inanç ve medeniyet köklerimizle anlam kazanmaktadır.
Nitekim İslam hukukunda yazılı belgeye büyük önem verilmiş, taraflar arasında güveni sağlamak için belgelerin düzenlenmesi açıkça teşvik edilmiştir. Bu bağlamda noterlik müessesesi Kur'an-ı Kerim'de bir borcun adil bir katip tarafından şahit huzurunda yazılmasının emredilmesiyle başlamıştır. Bakara suresinin 282. ayetinde "Ey inananlar! Belirli bir süreye kadar birbirinize borç verdiğiniz zaman onu yazın. Aranızda bir yazıcı adaletle yazsın" denilmektedir. Yani yalnızca borcun yazılması değil, bunu adil bir şekilde yazacak kişilerin bulunması emredilmiştir. Ayette geçen yazıcı bugün noterlik mesleğinin en kadim tanımını aslında karşılamaktadır. Bu durum yazının yalnızca bir bilgi aracı değil, bir adalet vesilesi olduğunun da açık göstergesidir. Ayrıca İslam toplumlarında hüccetler, yani delil ve senetler ve şuhudül hal, yani yargılama esnasında hazır bulunan şahitler gibi kurumlarla birlikte noterliğe benzer görevler tarih boyunca uygulanmıştır. Osmanlı Devleti'nde ise asırlara meydan okuyan adalet sistemi, kadıların yanında onların sağ kolu olan noterlerle, yani şeriye sicil katipleriyle de ayakta durmuştur. Bu görevliler her türlü hukuki işlemi kayıt altına alarak hem hakkın tesisi hem de tarihin inşası açısından vazgeçilmez bir görev üstlenmişlerdir. Osmanlı'da noterlere karşılık gelen şeriye sicil katipleri sadece belge düzenleyen memurlar değil, güvenin, düzenin ve hukukun sesi olan muteber şahsiyetlerdi. Şeriye sicil katipleri sayesinde Osmanlı'da halk sözle değil belgeyle konuşmuş, anlaşmazlıklar belgeyle çözülmüş, toplumda huzur kayıtla sağlanmıştır. Tanzimat dönemine geldiğimizde 1879 yılında ülke çapında noterlik vazifesi icra edecek mukavelat muharrirlikleri görevlendirilmiştir. 1913 yılına geldiğimizde bugünkü noterlik kurumuna yakın bir sistem hayata geçmiştir. Katibi Adl Kanuni Muvakkatı. Günümüzde ise noterlik kurumunun temel mevzuatı bu köklü geleneğin bir yansıması ve devamı olarak 1972 tarihli 1512 sayılı Noterlik Kanunu'dur. Yaklaşık bizimle yaşıt 53 yıldan bu yana uygulanan bir kanunumuz söz konusu. Sayın Başkanımız da ifade etti. Artık yeni ihtiyaçlara uygun bir şekilde sizlerle de istişare ederek yeni bir noterlik kanunu çalışmamızda Mevzuat Genel Müdürlüğümüz bünyesinde devam ediyor. Onu birlikte Bilim Komisyonu ile beraber çalışarak meclisimizin takdirlerine inşallah taslağımızı arz edeceğiz.
Tabii noterlik kurumunun faydalarını özellikle hukuk güvenliği bakımından saymakla bitmez. Köklü bir geçmişe sahip olan noterlik müessesesi, kamu hizmeti olmanın yanında hukuk devletinin omurgasını oluşturan temel kurumlardan biridir. Noterler yaptıkları işlemlere resmiyet kazandırarak olası uyuşmazlıkların doğmadan önlenmesini sağlarlar. Bu yönüyle noterlik önleyicidir, koruyucu bir hizmettir. İhtilaf doğmadan barışı elinde tutan bilgedir. Ayrıca noterler ihtilaf çıkması durumunda ise sağlam ve güvenli belgelerle çözümü kolaylaştırarak mahkemelerin yükünü hafifletirler. Noterler imzaların ve belgelerin doğruluğunu, işlemlerin geçerliliğini titizlikle denetler. Bu yönüyle hukuki güvenliğin teminatı, hukuk devletinin vazgeçilmez uygulayıcılarıdır noterler. Noterlerin varlığı vatandaşın devlete olan güvenini kuvvetlendirir. Adaletin herkese eşit mesafede olduğuna dair inancı canlı tutar. Ayrıca ekonomik hayatın da taşıyıcı kolonlarından biridir noterler. Ticaretin hızla aktığı çağımızda yapılan her anlaşma, imzalanan her sözleşme noter eliyle güven altına alınır. İş dünyasının istikrarı çoğu zaman bir noter mührüyle sağlanır. Çünkü ekonomik ilişkilerin temeli yalnızca kar değil, aynı zamanda bir güvendir. Ve güvenin dili, hukukun dili olan noterlerle sağlanır. Tüm bunların yanında noterlik kurumunun temel özellikleri tarafsızlık, bağımsızlık, dürüstlük ve güvenilirliktir. Noterlerin tek yönü, tek dayanağı hukuktur. Tarafsızlığı onu bir taraf olmaktan değil, her iki tarafında hakkını gözeten adil bir teraziden yana kılar. Tüm bunlar düşünüldüğünde noterler sadece belge düzenleyen bir görevli değil, huzurun mimarı, adaletin yardımcısı, devletin güven elidir. Bu müessese ne kadar güçlü olursa adalet o denli kolay tecelli eder, toplumsal barış o ölçüde kök salar. Kıymetli noterlerimiz, değerli katılımcılar, adalete erişim ve hukuk güvenliği açısından böylesine önemli görevleri yerine getiren ve kadim bir tarihi olan noterlik müessesesiyle ilgili olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son 23 yılda Türkiye Noterler Birliği'mizin işbirliğiyle çok önemli adımlar attık. Bu kapsamda geçtiğimiz yıl kurduğumuz 40 noterlikle birlikte son 23 yılda 1154 noterlik kurarak 2002 yılında 1231 olan noterlik sayımızı %94 artışla 2385'e çıkardık. İşte o nedenle 12.020'ye sıra gelebildi.
Böylelikle vatandaşlarımızın noterlik hizmetini daha hızlı ve yerinde almalarını sağlayarak noterlere erişimi güçlendirdik. Nöbetçi noterlik uygulaması vatandaşlarımız tarafından büyük bir memnuniyetle karşılanıyor. Hafta içi kendi işi nedeniyle noterliklere gelemeyen vatandaşlarımız hafta sonu noterlik uygulamasıyla tatil günlerinde resmi işlemini tamamlama fırsatı buluyor. Bu kapsamda da bugüne kadar 3.624.480 işlem nöbetçi noterlerde gerçekleştirilmiş. Yine konsolosluklarda yapılan noterlik işlemlerinden ülkemizde örnek alınması uygulaması da çok büyük bir memnuniyete dönüştü. Vatandaşlarımızın, yurt dışındaki vatandaşlarımızın özellikle bu konuda hem işlem kolaylığı, sürat bakımından da güvenli şekilde işlemlerini yürütmeleri bakımından da çok güzel bir kolaylık oldu. Ve özellikle yurt dışındaki vatandaşlarımızın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onların nasıl yanında olduklarını gösteren bir uygulama. Bugüne kadar da 334.440 işlem bu şekilde gerçekleştirilmiş. Yurt içindeki noterliklerden örnek alma işlemi de gerçekten büyük bir kolaylık. Bir başka ildeki noterlik işleminin başka bir ilden örneğinin çıkarılabilmesi çok büyük bir kolaylık. Bu kapsamda da hem postada kaybolma vesaire bir takım sorunlar oluyordu. Bunların önüne de bu şekilde geçilmiş oldu. Çok büyük bir kolaylık. 908.176 işlem uygulama başladığından beri gerçekleşmiş. Kredi kartıyla ödeme yapılması Sayın Başkanımızın da belirttiği gibi burada vatandaşlarımızın nakit para taşıma sıkıntıları, bunların hepsi çözüme kavuşmuş oldu. Güvenli ödeme sistemi yine başkanımız bahsetti. Burada da 3.729.554 işlem gerçekleştirilmiş. Para alışverişlerinde yaşanan aksamalar, bir takım sıkıntılar, dolandırıcılık vesaire hepsi bunun önüne geçen bir uygulama. 2024'te de yine ikinci el araç satımlarında güvenli ödeme sistemi kullanılmasında zorunlu hale getirdik. Tabii diğer bir uygulama parmak iziyle kimlik doğrulama sistemi. Bu da çok önemli. Sahteciliklerin, dolandırıcılıkların önüne geçen önemli bir uygulama. Uygulama 16 noterlikte başlamıştı. Bugün itibariyle 270 notere yükseldi. 270 noterde kimlik erişim cihazı bulunan noterliklerimizde bu uygulama devam ediyor. Yani burada özellikle insanımızın mağduriyet yaşamaması için Kimlik kartlarındaki çiplerde bulunan parmak izleriyle noterlik işlemi esnasında alınan parmak izinin eşleştirilmesiyle kimlik doğrulaması yapılabiliyor ve bu parmak iziyle kimlik doğrulama sistemi sayesinde de özellikle sahtecilik, dolandırıcılık bunların önüne geçilerek yargıya intikal edecek bir sürü konu koruyucu bir sistemle çözülmüş oluyor. Yine elektronik randevu sistemi başkanımız bahsetti. Bugüne kadar 175.292 randevu elektronik ortamda alınmış. Bu da vatandaşlarımız için büyük bir kolaylık. Çekişmesiz yargı işlerinin noterliklerde yapılabilmesiyle ilgili kapsamı her yargı paketinde genişleterek devam ettik. Bundan sonra da yine yargı reform belgemizde bazı hususlar var. Bunları devam ettireceğiz. Veraset ilamı ile ilgili 2011'de başlamıştı uygulama. 4.701.000 veraset ilamı noterlerde alınmış. Yani 4 milyon aslında adliyenin iş yükünün noterlere aktarıldığını gösteriyor. Hakimlerimizi meşgul edecek, katiplerimizi, adliye personelimizi zamanını alacak konu noterlerde vatandaşımız tarafından süratli bir şekilde yerine getirilerek büyük bir kolaylık sağlanmış oldu. Yine tapudaki noterlik hizmetleri, taşınmaz satış vaadi sözleşmesi ve tapu işlemlerinde noterlikler tarafından yapılması. Burada Sayın Başkanımızın bahsettiği konu kusursuz sorumluluk konusu mecliste de o dönemde parlamentoda görev yaparken çok tartışıldı. Taşınmaz satışlarının noterde yapılması aslında büyük bir reformdu. Ama uygulamada tabii sorumluluk açısından biraz çekinceler olduğu için uygulaması şu anda ağır gidiyor. Bununla ilgili istişarelerimiz devam ediyor. Milletvekillerimize arz edeceğimiz önerilerimiz var. İnşallah bir çözüme kavuştururuz. Tabii diğer yandan milletvekillerimize arz edeceğiz dedik. Dolayısıyla milletvekillerimiz burada. Biz taslak önerilerimizi onlara arz edeceğiz inşallah. Türk Dünyası Mutabakat Zaptı, Noterler Birliği Mutabakat Zaptı'nı yaptık. Türk dünyamızın noterleri geldiler. Ankara'da geçen yıl bir zirve yaptık ve orada mutabakat zaptımızı da imzaladık. Böylece Türk devletleri vatandaşlarının noterlik işlemlerinin hızlandırılması ve kolaylaştırılması için yapılan noterlik işlemlerinin katılımcı ülkeler arasında denk olmasına imkan sağlamayı hedefliyoruz. Noterlerin elektronik imza kullanması ile ilgili işlemler de başladı. Özellikle noterlik atama ve vazgeçme talepleri elektronik imza ile artık yapılabiliyor. Noterlik belgesi taleplerinin de elektronik ortamda alınmasına yönelik çalışmalarımız devam ediyor.
Tabii birçoğunu zaten Sayın Başkanımız bahsetti. Çok sayıda düzenleme yapıldı, uygulamaya da geçildi. Noterlik mesleğini daha da geliştirme anlamında yapılan işlemler bunlar. 10. Yargı paketinde de yine noterlerimize ilişkin kanun maddeleri vardı. Disiplinle ilgili 6-7 madde vardı ve milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. O gece bayram arefe sabahına kadar saat 5.30'a kadar mı? 4.30'a kadar gece çalıştılar ve bazı maddeleri bir sonraki yargı paketine bırakırken noterlerle ilgili maddeleri bir sonraki pakete bırakmadılar. Onlara huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyoruz. Burada tabii noterlik kanunda yer alan disiplin hükümlerini yeniden düzenleyerek disiplin yaptırımlarını hukuki belirlilik ve öngörülebilirlik ilkeleri çerçevesinde açık, net bir şekilde tanımlamış olduk. Tabii asıl bizim nihai hedefimiz 53 yıllık uygulanan noterlik kanunumuzu artık yeni bir noterlik kanunuyla yenilemek. Çünkü son 20 yılda bütün temel kanunlarımızı yeniledik. Cezasından ticaretine, borçlarından usul kanunlarımıza varıncaya kadar noterlik kanunumuz ve icra iflas kanunumuz eski kanunlarımız ve ihtiyaca uygun bir şekilde bilim komisyonumuz çalışmalarını sürdürüyor. Bu konuda bizim gündemimizde. Tabii yargı reformu strateji belgemiz 23 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuyla paylaşıldı. Orada da noterlere büyük bir yer ayırdık ve önümüzdeki 2025-2029 dönemini kapsayan yargı reformu strateji belgesinde de özellikle hukukun üstünlüğünü esas alan, öngörülebilir, gecikmeyen bir adalet sistemi vizyonuyla hazırladığımız ve planlı bir reform süreci yaşıyoruz son 15-20 yıldır ve bu süreci devam ettiriyoruz. Bu süreç içerisinde her yargı paketinde mutlaka noterlik mesleğinin geliştirilmesiyle ilgili de maddeler yerini aldı, yasal düzenlemeler. Yine yeni belgemizde de noterlere ilişkin noterlik müessesesiyle ilgili hem vatandaşlarımızın ve hem de noterlerimizin hayatını daha da kolaylaştıran birçok düzenlemeyi hedefledik. Bunları bir kısmını Sayın Başkanımız bahsetti. Öncelikle bahsettiğimiz noterlik kanunu önemli bir hedefimiz. Hukuk Fakültesi mezunlarının görev yapacağı noter yardımcılığı müessesesi sistemini de hayata geçireceğiz. Birinci sınıf noterlerimizin bu imkanları var. Genç kardeşlerimize, hukukçularımıza inşallah sahip çıkarak onların sizlere hukuk güvenliği anlamında destek olmalarını ve onların da bir hukukçu olarak sizlere mesleklerinizi yaparken Katkı sunmalarını inşallah sağlamış olacağız. Vasiyetnamenin açılması ve mirasçı atama belgesinin verilmesi gibi bazı çekişmesiz yargı işleriyle delil tespitinin noterlikler tarafından da yapılabilmesini sağlamayı hedefliyoruz. Delil tespitiyle ilgili daha önce de meclise gönderilen bir kanun teklifi vardı ama hayata geçmemişti. Bu yine hedeflerimiz arasında devam ediyor. Noterler tarafından düzenlenen belgelerde kare kod uygulamasına geçeceğiz. Kıymetli evrak ve banka protestolarının noterliklerde elektronik ortamda yapılmasına ilişkin düzenleme yapacağız. Reform belgemizdeki hedeflerimiz. Ulusal taşıt tanıma sistemi ile noterlikler arasında entegrasyon sağlayacağız. Taşınmaz satış vaadi sözleşmelerinin noterliklerce tapu siciline şerh olarak işlenebilmesine imkan tanıyacağız. Bu konuyu tabii ki şimdi bu bir kota meselesi olduğunu söylediler. Bu konuda özellikle bu çabamızı sürdürelim. Tamam. Ama tabii bu yetki takdir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin.
95 tarihinde Göle noteri olarak göreve başlayan Cemal Afacan, 28.08.2024 tarihinde Kadıköy 32. Noterliğinden emekliye ayrılmıştır.